Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, evden video çekiyorum. E, çok değişik hissediyorum. Bugün gratis alışverişimizi e, konuşacağız. Gratis'ten neler aldım, onlara bakacağız. Gratis'le e, şey diyebiliriz, bayramlık alışverişi. Gratis'le bayramlık alışverişi diyebiliriz. Reklam yoktur. Hepsini kendim aldım. Ceza yemeyelim durduk yere. Şimdi, şimdi e, Lykd'ın birkaç tane ürünü var. Onları denemek istiyordum. Ondan sonra e, sabitleme spreyim yoktu. Sabitleme spreyi aldım. Bunlardan başlayalım. Şimdi Lykd'ın e, iki tane, üç tane kalemini aldım. Şu şekilde. Numaralarını aşağıya yazarım. Birazdan da zaten bunlarla bir makyaj videosu çekeriz. Beyaz kalemim yoktu. Beyaz kalem aldım. Özellikle göz içlerini kullanmak için. Hatta numaralarını şimdiden söyleyeyim. iki yüz üç Autumn aldım. yüz beş karamel aldım. Ve de direkt göz kalemi diye geçiyor. Yani beyaz. Beyaz direkt göz kalemi diye geçiyor. Diğerleri de numaralarına göre. Ondan sonra Beaulis'in bu şeyini arkadaşım tavsiye etmişti. Eyeliner'ını, Liquid Liner ya da Dip Liner nasıl geçiyor bilmiyorum ama bakalım. Eyeliner diye geçiyor ya. Direkt mat bitişli. Mat eyeliner kalemi diye geçiyor. Bunu merak ediyordum. Bunu denemek için aldım. Bunu yeşilini kullanıyordum. Güzeldi ama çok çabuk bir kuruma yapmıştı. Mesela kullandım. Yaklaşık iki hafta sonra falan kullanmak istediğimde kuruma yapmıştı ve kullanamamıştım. Ondan sonracıma Lykd'ın gene bir, bunun ismini hep unutuyorum, maskarasını aldım. Siyah waterproof diye geçiyormuş. Bakalım. Ağlarsa bakmaz. Ondan sonra Lykd'dan gideceğim öncelikle. Lykd'ın bir e, bitişli powder pudrasını aldım. yüz otuz beş sant olanı. Şu şekilde göstereyim. Ondan sonra <clears throat> Beaulis'in bronzerını aldım. yüz elli iki Mocha diye geçiyor. Şu şekilde netlerse. Netler misin canım? Daha sonrasında Pink Sunset diye aldığını aldım. altı yüz elli bir bu da. Daha sonrasında Beaulis'in bir de ben Lykd'ın diye almıştım bunu aslında ama Beaulis'inmiş. Neyse zaten ikisi de aynı. Muhtemelen aynı fabrikadan çıkıyordur. Şu şekilde büyük bir far paletini aldım. Şu şekilde göstereyim.
Beaulis'in ama zaten hani bunun küçüğü var bende. Yani Beaulis'in gene bir şeyi var. Kutu falan şeyde yapıyorlardı bir ara, hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Onların içinde olan bir far paleti vardı. Yani onların içinde çıkan hani hemen hemen aynı renkler var. Renk kategorisini hiç değiştirmiyor neredeyse. Ama deneyeceğim. Kalıcılığını deneyeceğim. Çünkü diğerinin kalıcılığından gayet memnundum. Um, kirpik aldım. üçte. Şu şekilde. Kirpik yapıştırıcısı aldım. Ioni diye. Şu şekilde. Ondan sonra üç tane fırça aldım. Bir tanesi kontür fırçası. Um, Eclipse'in. Bir tanesi far karıştırma fırçası. Şu şekilde. Bir tanesi de bu şekilde bir far fırçası. Daha sonra fırçalarımı temizlerken çok detay vermeyeceğim ama temizlerken zorlanıyorum. Zorlandığım için de şu şekilde sabit direkt şeyin içine koyup da bunun içine koyup da temizlediğimiz bir şey var, zımbırtı var. Onu aldım. Bir de pudra sürmek için şu şekilde bir büyük kocaman bir şey aldım. Ne bunun ismi? Bunun ismine bir bakalım. Pudra pomponu. Çok basitmiş. Daha sonrasında bir makyaj süngerine ihtiyacım vardı. Şu şekilde. Yani içinde sünger var. Evet. Bu şekilde açıyoruz. Kahve bardağı şeklinde. Görkito'nunkileri gördüm ama Görkito'nunkileri şu şekilde bir makyaj süngeri. Pek şey yapamadım. Hani fiyat performans olarak bilemedim. Gayet uygun bu arada. Asla şey değil. Peki ben bu kadar malzeme alırken ne almayı unuttum? Evet. Ailenizin safı geldi gene. Kapatıcı almayı unuttum. Neyse. Şimdi kamera açımızı değiştirip makyaj yapmaya başlayalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kapatıcı almadığım için öncesinde bir pembe bu Beaulis'in şeyinden geçeceğiz göz altlarımıza. Bu hileyi bilenler bayağı oldlardır yani. Ton eşitliğini sağlasın diye. Bu şekilde dağıtıyoruz. Daha sonrasında pudra ile Bir kapatıcılık sağlasın diye bekliyoruz. Ve dua ediyoruz. Şu şekilde. Gene iyi. O kötü bazı bir görüntüyü aldı. Göz kapağımızı makyaj için hazırladık. Bütün yüzümüze zaten pudra geçeceğiz. Önden ve şöyle kalanı dağıtalım. Yüzüm kremli olduğu için bir baz ya da herhangi bir şey sürmedim. Şey güzel gibi. O aldığım fırçalar bu arada çok güzel görünüyorlar. Görebiliyor musunuz? İşlemesi güzelmiş. Bunun da şeyi pembeliği güzelmiş. Hiç güzel böyle hiç şey şeyler almazdım. Şimdi, şimdi farımızı şu düz fırçayla alıyoruz ve oturtacağız. Hangi tonlarda bir far alalım? Ne giyeceğim bakalım ben şimdi dışarı çıkarken. Pantolon. Pembe tonlarda yapalım. Farımızı aldık. Oturtuyoruz. Bu şekilde. Belli oluyor mu? Oluyor. Bu şekilde ışıltılı bir far bu arada. Işıltılarını görebiliyorum yani. Şimdi farımızı bu şekilde oturttuk. Daha sonrasında dağıtmak için şu fırçamızı netleyelim. Tamamdır. Böyle kahvemsi, sütlü kahvemsi bir şöyle bir ton alıyorum. Dağıtıyorum ve dış köşeden oturtarak şunu da verip biraz fazla almışım, bayağı şeymiş. Oturtarak, dağıtarak geliyorum. Birbirine dağıtıyorum. Bu şekilde turuncumsu kahvemsi bir far bu.
Bu şekilde oturttuk. Hani bir gölge versin, bir geçiş versin diye. Ama bir şey diyeyim mi? Çok büyük. Yani bu fırça ciddi anlamda çok büyükmüş. Şimdi farımızın şu şekilde şeylerini temizliyorum. Daha sonrasında pudraya batırıyorum fırçayı ve pudrayla da şöyle belirginleştiriyorum. Kaş altlarıma geçiyorum. Pudra tekrardan bu şekilde komple bir toparlıyorum yani. LYKD'ın powder pudrası My Face um, Powder Pudra yüz otuz beş sant dediğim gibi. Şimdi göz içime beyaz kalem aldım, kullanmam lazım. Göz içlerime şu şekilde bir beyazlık geçiyorum. Köşeye kadar geçtik. Beaulis'in bu Target olanını salladım. Şimdi eyeliner çekeceğim. Taslağını oluşturuyorum ve içini dolduruyorum. Eyeliner çekerken karşıya bakıyoruz. Bu şekilde altı da şöyle bir tık getiriyorum. Üstten bu şekilde alıyorum. Bu. Bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi tekrardan aynısını buraya da yapacağız. Sonra şuradan şöyle bir ufacık şöyle bir getiriyorum. Hani şuraya kadar şu şekilde getirdim. Bu da aynı şekilde. Hani bazen de şöyle yapıyorum. Şuralara bir küçük nokta koyuyorum. Evet. Bu arada eyeliner güzelmiş. Prof. LYKD'ın maskarası. Alttan biraz yaptım. Sonrasında üstüne pudra kullandığım için üstünden yapıyorum ki böyle yukarıdan gören birisinin göreceği şekilde.
Bu çok boş gibi. Hani sanki bitmiş maskara gibi. Şey çok iyi olabilir. Hani silmesi, topaklanma yapmaması için ama maskaranın etkisini şu şekilde görebilirsiniz. Diğerine de uyguluyoruz. Bak, o şeylik gitti. Pudra ve farların kalıntısı gidiyor. Şimdi risk kontür şeyini deneyeceğiz ama donma ihtimaline karşı, <laughs> sabitlenme ihtimaline karşı. Şaka mısın? Bir tarafa sürüp deneyeceğim demiştim. Ki iyi ki de öyle yapmışım. Yani bunu bayağı ya sünger çok iyi topluyor ya da malzeme gerçekten çok kötü. Yani emin olamadım. Bir de süngere alıp da deneyelim. Süngere aldım biraz. Evet, en son nerede kalmıştık? Komple bayağı bir yedirmiştim herhalde suratıma. Neyse. Neyden bahsediyordum? Hı. Telefonumun şarjı bitti ve gidip eşim telefonunu aldım. Kalanını burnumda yediriyorum. Şu şekilde. Evet. Hani kalan varsa şuralara yedirdik. Okey, şimdi bu arkadaşı kapatıyoruz. Beklediğim performans almadım ama neyse. Şimdi o ışıltılı mı? Yok, değil. Ben ışıltılı sandım. Hmm, bu da boca etmediğin sürece kalacak gibi değil.
Evet. Bu şekilde oldu. Şimdi dudaklara geçelim. Son şeyimiz. Süngeri kullandıktan sonra <laughs> bardağı da kaldırıyoruz. Değişik bir şey. Şimdi iki renk var. İki renkten biri açık biri koyu şekilde. Yani şunu siz biraz da um, vişnemsi falan gibi görüyorsunuz ama ekranda. Şimdi dudağı çerçeveliyoruz. Hı. Dudağı çerçeveledikten sonra bu bir kalsın hilesi <laughs> bildiğiniz ama pudrayla geçiyoruz ki daha kalıcı olsun rujumuz. Şimdi diğer kalemle kalemlerimi karıştırdım diye baktım. İçini dolduracağız. Evet, kalem ucu direkt kırıldı. Yeter. Bu şekilde bir farkımız var. Evet, şimdi en son hamlemiz aydınlatıcı olarak aydınlatıcı paleti almadım. Onun yerine şuradan sarımtırak beyaza yakın bir şey alıyoruz. Far. Belli oluyor mu? Bilmiyorum ekranda ama şurada belli olur. Bu şekilde. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, şeyleri altına yazabilirim. Ama zaten tanıttım. Hani hepsini tek tek okudum videonun başında. Hmm, ve de en son aldım sabitleyici sprey sıkacağız. Beaulis'in Stop. Stop It. Şu şekilde göstereyim ama. Heh. Palette de kokusu kötü. İğrenç değil ama kötü. Bu şekilde. Teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.